Çocuklarda parmak ucu yürüme şikayeti oldukça yaygındır. Bu nedenle pek çok anne çocuğunu ortopedi uzmanına getirir. Yaptığımız muayenede eğer gerçekten sürekli bir parmak ucu görürsek bu bir hastalık belirtisi olabilir. Ancak daha sık rastlanan tablo çocukların yürürken parmak ucu yürüyüp durduklarında topuklarını yere bıraktığı şekildir. Bu tür durumlar 3 yaşına kadar sıklıkla görülebilir ama 3 yaşına kadar genellikle terk edilir ve daha normal bir yürümeye doğru çocuklar gelişebilir. Eğer 3 yaşına kadar düzelme görülmezse, özellikle de çocuk her şartta parmak ucunda yürüyorsa, örneğin yani durduğunda da hala parmaklarının ucunda duruyorsa ve yürürken hep parmak ucunda yürüyorsa, bunlar bir takım başka hastalıklarla da ilişkili önemli patolojiler olabilir. O nedenle henüz daha 1 yaşında parmak ucu yürüyen çocuğumuz için çok fazla kaygılanmayabiliriz. Ancak 2-3 yaşlarına doğru ilerledikçe durum bu parmak ucu yürüme geçmiyorsa, süreklilik arz ediyorsa, hep çocuğumuz parmak ucunda yürüyorsa o zaman 3 yaşını dahi beklemeden daha erken bir dönemde ortopedi muayenesini yaptırmak yararlı olacaktır. Çünkü çocuk büyüdükçe bu tür eğer tabii patoloji ise, yani patolojik durumdan bahsediyoruz. Patolojik durumlar çocuk büyüdükçe daha sertleşebilir. Sıklıkla bu hadisenin sebebi ayak bileği arkasındaki kas grubunda mevcut olan bir kısalık ve gerginliğe dayanır. Küçük yaşlarda bir takım işte ayakkabılar, cihazlar kullanılarak düzeltme yoluna gidebildiğimiz bu tip hastalıklar çocuk büyüdüğünde ister istemez bir ameliyata yol açabilir. O nedenle her durumda olduğu gibi eğer sizi rahatsız eden böyle bir tablo görüyorsanız erken dönemde bir ortopedi uzmanına başvurmak ve bu durumu açıklığa kavuşturmak en doğru yoldur.